Evet arkadaşlar, şimdi kırıp getirdiğimiz mısırı soyacağız. Birazını soymuş annem. Kalanını biz soyacağız. Arkadaşlar gündüz fındık topluyoruz. Çok yoruluyoruz. Akşamüstü paydostan sonra işte akşam ezanı okunmak üzere mecbur bu işi yapıyoruz. Buyur anam.
Kolay gelsin.
Sağ ol Berhudaro.
Gayrının oraya geçiyorum.
İyi de selam söyle.
Söylerim. Anama da söyleyeyim mi?
Ciddi mi Fatma olar? Fatma olar ciddi mi?
He he.
Fındığı ne yaptı?
Niye öyle çabuk?
Hasan ne yaptı fındığı?
Satmış beş yüz kilo mu ne gelmiş?
Kaç liradan satmış?
Hı? Şey, kırk yediden herhalde.
He?
kırk yedi.
He, kırk yedi.
He.
otuz yedidir.
otuz yedidir.
elli kilo da şey düşmüşler. Fatura bedeli.
Evet.
Ey fatura mı nedir?
Islak ya.
Oy ne güzel tabii.
Yaşlılık düşmüştür la.
O zaman kuru yerini almıştır da biraz ıslak şey
Bu ne?
Aha.
düşmüştür, değil mi? Ebirini topladılar mı? Gezdiler mi fundukluğu?
Yarın gelip kalan fındığı toplayacakmışlar.
E onu toplayıp da vursaydılar.
İyi de.
Onu toplayıp da hepsini bir vursaydılar.
Arkadaşlar eskiden böyle eratlıklar yapardık. Gece. O zamanlar elektrik yoktu. Bu dediğim seksenli yıllarda mahallemiz toplanırdı böyle gaz lambalarından beraber aynı böyle mısır soyardık. Türküler söylendi, söylenirdi. Çok güzeldi. Bazı kız ve erkek kendini görür, orada evlenme aşamasına ulaşılırdı. Eskiler bir başkaydı yani.
Şimdi mısır kalmadı ki. Eskiler olsun.
Ama eskiden biz mısırları mesela böyle taçka deriz, selender derler. Onlara doldurur. En aşağı dört metreye dört metre, yüksekliği iki metre tam doldururduk taçkayı, selenderi. Sonra döverdik koballe beraber, yani odunla beraber altına branda sererdik. Brandanın üzerine taneleri dökülürdü mısırlar. Ah, bir başkaydı o günler. Pek yemeğe bir şeyimiz yoktu. Fakirdik. Ahır üzerinde evimiz vardı. Altta tahta. Hayvanlar tabi kokusu vurdu mu o zamanlar belki biraz nefret ederdik ama şimdi gerçekten o kokuyu bile insan özlüyor yani. O ahırda hayvan kokusunu bir başkaydı yani. Ne cep telefonlarımız vardı, ne televizyon vardı, elektrik yoktu. Gaz lambalarıyla beraber aşağıda Pekiköy ilçemiz, orada gaz yağı kuyrukları olurdu. Gaz yağı bile bulamazdık arkadaşlar. Lambaya koyup da evimizde yakmak için. O zamanki iktidarda olan partinin adamından olursan sana gaz verirdiler. Olmazsan gaz yok, bir şey yok. Zeytinyağı kuyrukları o biçimdi. Oo. Çok sıkıntılar vardı arkadaşlar. Şimdi yirmi yirmi iki sene oldu bu iktidar geleli. Rabbime şükürler olsun. Allah onlardan da razı olsun. Gerçekten nankör olmamak lazım arkadaşlar.
Bir devrimdir bu. Bazı sıkıntılar var tabii. Sıkıntılar olacak her zaman da. Dünya çapında sıkıntı var. Ama muhalefet işte bunu mevcut hükümete yüklüyor. Ama biz halk olarak görüyoruz tabii kimin ne olduğunu. Bazı arkadaşlar inadına olanları görmüyor. Önceden ya bir hiçbir şey üretemezdik arkadaşlar. Her şey dışarıdan gelirdi. Şimdi her şeyimiz var Allah'a şükür. Bizim İHA'lar, SİHA'lar mesela, istediğimiz silahı üretiyoruz. Savaş uçakları, helikopterler, silah bakımından çok ileride, ilerledik arkadaşlar. Tabii bazı ekonomik sıkıntılar var. Ama genel olarak her şeyi çevreleyerek konuşmak gerekirse başka ülkelere nazaran bizim ülkemiz çok çok ileride, çok iyi arkadaşlar. Artık kim ne derse desin yani. Eğer bunun aksisini söyleyen yalan söylüyor demektir. Yalandan muhalefet olduğu için muhalefet olsun da ne olursa olsun. Tabii illaki şeyleri var. Yanlışları var. Yok değil yani. Onlar da bir insan. Devletimizi yönetenler de sonuçta ülkemizin başında olan Sayın Cumhurbaşkanımız da bir insan ve hatası olur. Ama yaptıklarını da hiç görmemezlikten gelip hiçbir şey yapmamış gibi diyen insan yalan söylemiş olur. Artık milletimiz görüyor yani. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Biz burayı bitirip paydos edeceğiz. Size hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.